Merhaba arkadaşlar, Defne'ye Tarifler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size bal kabağı reçeli hazırlayacağız. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. iki tepeleme kase bal kabağımız var doğranmış. iki tane de silme kase toz şekerimiz var. Bu ölçümüz sabit. Eğer daha fazla yapmak istiyorsanız bir kase daha tepeleme bal kabağıyla bir kase silme toz şeker daha koymanız gerekiyor. Ya da daha az da yapabilirsiniz. Bu sefer bir tepeleme kase bal kabağı ve bir silme kase toz şeker kullanacaksınız. Çeyrek limon kadar limonumuz var. Bir su bardağından bir parmak eksik de suyumuz var. Bal kabaklarımızı tenceremize alıyoruz. Üzerine şekerimizi ilave ediyoruz. Suyumuzu da ekledikten sonra altını açıp kaynamasını bekliyoruz. Kaynadıktan sonra altını kısıyoruz. Yumuşamış mı diye kontrol ediyoruz. Çok az yumuşadığında limonunu sıkıyoruz ve iyice kabaklar yumuşayıncaya kadar kaynamaya bırakıyoruz. Kabaklarımız iyice yumuşadıktan sonra altını kapatıyoruz ve soğuyana kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, reçelimiz hazır. Kıvamını merak edenler için bu şekilde gözüküyor. Tadı e, bal kabağı tatlısına benziyor. Sevenleriniz eminim bu reçeli de çok sevecektir. E, tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklarsanız ve beni takip etmek için abone olursanız sevinirim. Afiyet olsun.